Soruyorum. Peki sen bu açımı ilan ettiğin zaman yanında bir İçişleri Bakanı vardı. İçişleri Bakanı'na niye devrettin? Neye gerek vardı? Hani mesela kendinde niye götürmedin? Devam ettirmen lazım geliyordu. Peki bu insanlara karşı biz demedik mi? Biz bunu destekliyoruz. Gelin müzakere edelim demedik mi biz? Biz karşı çıkmadık. Aynen çılgın projede olduğu gibi. Usulüne, adabına uygun olarak bu memleketin hayrına her şeyi konuşuruz. Neyi konuşuruz? Ana ağlamasın diye benim bir düşüncem var. Gel konuşalım. Hiçbir ana ağlamasın elbette. Peki sen ne yaptın? Bizim çağrımıza ne cevap verdin? Millet Partisi yok. Millet Partisi sana hayırdan başka, faydadan, iyi yol göstermeden başka ne yapar ki? Ama yan yana gelmekten korkuyoruz. Titriyoruz. Mesele bu. Bildiğimiz, gördüğümüz şudur. Şöyle müzakere usulü olmaz, istişare olmaz. Devlet adamı dediğin devlet adamı bilgileriyle, belgeleriyle meseleyi getirir. Çağırır veya gider. Ve onlara der ki mesele şudur, şudur, şudur. Benim elimdeki belgeler, bilgiler bunu, bunu, bunu gösteriyor. Türkiye ciddi şekilde bir problemle karşı karşıyadır. Adı doğru. Başlangıcı doğru. Evet. Demokrasi projesi. Evet. Milli birlik ve kardeşlik projesi. Budur aslında. Hedefi bu olmalıdır. Her şeyin başı. Ve Türkiye'nin en önemli meselesidir. Peki iktidar olarak ne yaptın? Allah aşkına bir düşün. Ne yaptın kardeşim sen ya? Devletin bütün bilgileri senin elinde. En taze bilgiler senin elinde. Gelip ondan sonra insanlara diyorsun ki ne düşünüyorsunuz? Ya kardeşim sen ne düşündüğünü söylesene Allah aşkına. Bilgiler bu, belgeler bu. Ben şöyle şöyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yahut o belgeleri ver bana. Müzakere böyle olur. Bunların anayasa hikayesi de böyle.